Uzayda izi olmayanın dünyada sözü olmaz. Gerçekten o durum, o dönemdeyiz. Artık bu çağda, yani yirmi birinci asırdan itibaren ve bundan sonra her zaman uzay gündemimizde olacak, hayatımızda olacak, devamlı. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Geri gitmeyecek, hep ileriye gidecek. En büyük sıkıntımız insan kaynağı aslında. Yani Türkiye'nin şu anda uzay çalışmalarındaki en büyük engeli insan kaynağı yetersizliği. Sizlerle biz bu yolu aşacağız. Yani burada şu anda e, bu üniversitede ve benzeri diğer e, gelenekli üniversitelerimizde e, okumakta olan e, pırıl pırıl gençlerimizle e, aşacağız. Türkiye'nin uzaydaki yeri olmazsa olmazdır. Mutlaka olmamız lazım. E, her türlü zorluğuna, her türlü riskine ve e, bize getireceği bir takım e, zorluklara rağmen, yani maddi, manevi veya işte insan gücü vesaire hepsini sayarak bakarak söylüyorum. Hepsine rağmen yine olmalıyız çünkü gelecek uzaydadır.